Herkes düğününde güzel olmak ister. Ben de güzel olmak istiyorum. Bu yüzden yüzümde gördüğüm birkaç kusur vardı beni rahatsız eden. Sinan hocamla konuştuk. Biraz beni rahatlattı kendisi sağ olsun. Umarım güzel sonuçlar elde edeceğiz.
Bana sorarsanız Kübra'nın yüzündeki en büyük problemlerden bir tanesi burnundaki kemerli ve düşük yapıydı. Nefes almakla alakalı bir problemi yoktu. Dolayısıyla ameliyat şart değildi. Sadece küçük bir estetik dokunuşa ihtiyacımız vardı. Bunu da ufak ufak dolgularla toparladık.